Evet, şimdi birleştirme kısmına geçtik. Bu siyahlı olan kısım çantamın taban kısmı olacak. Diğer 4 tane olan parçayı da kenarlarına şu şekilde yerleştiriyorum. Şablonum bu şekilde. Bu göstermiş olduğum noktalardan birleştirme işlemini gerçekleştireceğim. Şimdi şu 3 parçayı kenara alıyorum. Şu ikisini birleştireceğim. Şu şekilde her ikisinin de düz tarafı gelecek. Bunun da düz tarafı. İkisinin de ters tarafı birbirine bakacak. Şimdi göstermiş olduğum bu kenarlarda, köşe kısımlarda 3 zincir çektiğim yerler var ya, tam köşe. Köşeden tığımı geçiriyorum içeriden. İpimi arkadan alıyorum. Bir tane zincir çekiyorum. Şu kısa ipimi de araya gizleyerek yapmaya devam edeceğim. Şimdi bu benim birinci trabzanım. İlk trabzanımın tepe noktasındaki ilmekten tığımı geçiriyorum. Aynı şekilde arkadaki ilk trabzanımın tepe noktasındaki ilmekten tığımı geçiriyorum. Her ikisinde de eşit noktadaki ilmeklerden tığımı geçiriyorum. İpimi alıp geliyorum. Bir tane sık iğne yapıyorum ilmeklerimin tepe noktasına. Şimdi ortadaki trabzanımın tepe noktasındaki ilmekten, karşı tarafta da ortadaki trabzanımın tepe noktasındaki ilmekten tığımı geçiriyorum ve bir tane sık iğne yapıyorum. Üçüncü trabzanımın tepe noktasındaki ilmekten, arkadaki de yine aynı noktadan tığımı geçirerek bir tane sık iğne yapıyorum. Şimdi orta kısma geldik. Orta kısımda boşluktan tığımı geçirip sık iğne yapıyorum. Yine bir sonraki ilk trabzanımın tepe noktasındaki ilmekten, arkada da aynı şekilde ilk trabzanımın tepe noktasındaki ilmekten tığımı geçirerek sık iğnemi yapıyorum. Birleştirme modelimiz tamamen bu şekilde. Önde ve arkada aynı ilmeklerin üzerinden tığımı geçirerek sık iğnemi yaparak birleştiriyorum. Şöyle yakından ve tepeden göstereyim. Açtığımda bu şekilde gözüküyor. Sık iğnelerle bir şerit oluşturuyorum. Şu köşe kısmına gelene kadar ben bu şekilde birleştireceğim. Yakından da bu şekilde gözüküyor.
Köşe kısmına geldim. Şimdi en son trabzanımın tepe noktasındaki ilmeklerin üzerine de sık iğne yapıyorum. Köşe kısmına geldim. Boşluktan tığımı geçirdim. Sık iğne yaptım. Bir tane zincir çektim ve bir makas yardımıyla ipimi kesiyorum. Şu şekilde çıkarıp sıkıladım. Gördüğünüz gibi ilk karelerimin birleştirmesini yaptım. Bu şekilde gözüküyor. Şimdi ikinciyi birleştireceğim. Onu da karemin diğer ucuna birleştireceğim. Buradaki kareyi de aynı yöntemle birleştireceğim. Yine köşe kısmından tığımı geçiriyorum. Diğer tabandakini de köşe kısmından tığımı geçiriyorum. İpimi alarak bir tane zincir çekiyorum. Hemen trabzanın tepe noktasındaki ilmeklerden, arkadakinde de yine trabzanın tepe noktasındaki ilmekten tığımı geçirerek sık iğne yapıyorum. Bu şekilde sıra sıra gidiyorum. Her bir trabzanın öndeki ve arkadaki eşit olmak şartıyla tığımı geçirerek sık iğne yapıyorum. Birleştirmeyi bu şekilde yapıyorum. Aradaki boşluğun üzerine de sık iğnemi yapıyorum. Bu şekilde gördüğünüz gibi açtığımda şu şekilde gözüküyor. Ben şimdi sıramın sonuna kadar birleştirmeyi yapıyorum. Daha sonra diğer kısımların da gösterdiğim yöntemle, aynı yöntemle bu kısmı da birleştiriyorum. Son kısmı da yine aynı yöntemle birleştiriyorum. Şimdi son karemin birleştirmesini yapıyorum. Köşe kısmından zincirimi çektim ve ipimi bir makas yardımıyla kesiyorum. Ve son karemi de birleştirdim. Gördüğünüz gibi çantamın parçalarını taban kısmına birleştirdim. Şimdi kenar kısımlarını birleştirmeyi göstereceğim. O kısımları yapacağız. Kenar kısımlarını birlikte. Bu şu kısmı yine teknik aynı. Köşe kısmından şu şekilde üst üste koyuyorum. Kısa kalan ipimi içeri gizliyorum. Öndeki ve arkadaki Modelimde her ikisinin de köşe kısmından ipimi kaydırıyorum. Bir tane zincir çekiyorum. Öndeki trabzanımın ve arkadaki trabzanımın tepe noktasındaki ilmeklerden eşit olacak şekilde tığımı kaydırarak birleştirdim ve sık iğne yaptım. Bir sonraki ilmeğin üzerine de sık iğne yaptım. Öndeki ve arkadakiler dediğim gibi eşit olacak şekilde ilmeklerimin üzerine sık iğne yapıyorum. Hemen araya geliyorum, oraya da sık iğne. Bu şekilde ilmeklerimin üzerine sık iğneler yaparak sıramın sonuna kadar devam ediyorum. Bu şekilde gözüküyor. Şu kısma kadar birleştirmeyi yapacağım. Zaten tabanla aynı burada kullandığım birleştirme yöntemi. Teknikler aynı. Bu kısmı da aynı şekilde başlayıp aynı şekilde bitireceğim birleşmeyi. Bütün kenar kısımlarını da tıpkı taban kısmında olduğu gibi aynı yöntemle birleştiriyorum. Bütün köşelerimi birleştirdim. Çantam gördüğünüz gibi şeklini aldı. Son kısmını birleştirip makasla kestim. Şimdi çantamızın kulp kısmını yapmaya geldi sıra. Üst kısımlara, şimdi buralara kulp kısmı için yapacağız. Öncelikle köşe kısmında, şu köşe kısmından başlayacağım. İpimi hafif arkaya uzun bırakıyorum. Köşe kısmından tığımı geçiriyorum. İpimi tığımı dolayıp ön kısmı alıp bir tane zincir çekiyorum. Bu kısa iplerimi altta gizleyerek saklayacağım. Hemen trabzanımın tepe noktasındaki ilmeğin üzerine bir tane sık iğne yapıyorum. Bir sonraki ilmeğe geçiyorum. Onun üzerine de bir tane sık iğne yapıyorum. Bu şekilde ilmeklerimin üzerine birer tane sık iğne yapıyorum. Ara kısma geliyorum. Altta bir zincirlik olan kısma. Oraya da bir tane sık iğne yapıyorum. Bu şekilde her bir ilmeğimin üzerine birer tane sık iğne yaparak devam ediyorum. Teknik bu şekilde. Şu kısma gelene kadar, bir sonraki köşe kısmına gelene kadar sık iğne yaparak devam ediyorum. Şimdi köşe kısmına geldim. Bu köşeden diğer köşeye nasıl geçileceğini göstermek istiyorum. Şimdi köşe kısmına bir tane sık iğne yaptım. Zincir vesaire çekmiyorum. Hemen diğer köşeye geçiyorum. Kısa ipimi de araya gizliyorum. Diğer köşeye de bir tane sık iğne yapıyorum. Sonra devam ediyorum yine. Trabzanımın tepe noktasındaki ilmeğin üzerine bir tane sık iğne yapıyorum. Yine bu şekilde her bir ilmeğimin üzerine ve aralara birer tane sık iğne yaparak ilk başladığım yere kadar devam ediyorum. Çantamın bütün bu ağız kısmındaki kenarlarını dolanarak şu kısma kadar geliyorum.
Şimdi bu birleştirme kısmına kadar geldim. İlk başladığım yere kadar. Köşe kısmına bir tane sık iğne yaptım. Sonra ilk başladığım yerdeki köşe kısmına da bir tane sık iğne yaptıktan sonra ilk yaptığım sık iğnenin aradan tığımı ipimi kaydırarak geçirdim. Bir tane zincir çektim. Hemen önündeki ilmeğin üzerine bir tane sık iğne yaptım. Yine burada da her bir ilmeğimin üzerine birer tane sık iğne yaparak devam ediyorum. Her bir ilmeğimin üzerine birer tane sık iğne yaparak çantamın bütün bu kenar kısımlarını dolanıyorum. İlk başladığım yere gelene kadar devam ediyorum. Şimdi ben ilk başladığım yere kadar geldim. Gördüğünüz gibi 1, 2, 3, 4, 5, 5 sıra ben bu şekilde sık iğneler yaparak devam ettim. Bu sırada ilk yaptığım sık iğnenin arasından tığımı kaydırarak birleştirdim. Bir tane zincir çektim. Hemen önündeki ilmeğin üzerine sık iğne yaptım. Şimdi bu ikinci üçlü, şu elimle gösterdiğim yer var ya, oraya gelene kadar sık iğne yapıyorum. Şimdi artık bu 5 sıra sık iğneden sonra çantamızın bu tutacağımız kulp kısmını yapacağız. Bu göstermiş olduğum yere kadar sık iğnelerimi yaptım. Bu gördüğünüz şu en son üçlü, ikinci üçlü olan kısım var ya, onun tepe noktasına geldim. Bu diğer tarafta da, sol tarafta da, yani bu tarafta, sol tarafta da yine aynı yerin o üçlü, ikinci üçlü trabzanın bu elimle göstermiş olduğum yere kadar, orası da kulp kısmı. Şimdi ben oraya kadar, bu aralığa kadar diyeyim. Yani bu iki aralık benim elimle tutabileceğim bu kulp kısmı olacak. Şimdi burada en son sık iğnemi yaptıktan sonra ben zincir çekiyorum. Toplamda 50 adet zincir çekiyorum. 50 tane zincirimi çektim. Bu elimle göstermiş olduğum bu üçlü trabzanın tepe noktasındaki ilmeğe, o ilmeğin tepesine sık iğne yaparak sabitliyorum. Bu şekilde gözüküyor. Sonra diğer ilmeğin üzerine geliyorum. Oraya da sık iğne yapıyorum. Bu şekilde yine sık iğne yaparak gördüğünüz gibi kulbumu oluşturdum. Daha uzun da yapabilirsiniz. Bu tamamen size kalmış ama kesinlikle bu aradaki ilmek sayısından daha kısa yapmayın. Yoksa torbalanır. Bu karşıdaki yere gelene kadar sık iğne yaparak devam ediyorum. Şimdi kulbumun karşısındaki kareye gelene kadar, hemen karşısındaki yere gelene kadar sık iğne yaparak geldim. Bunun gibi yine zincir çekeceğim. Toplamda 50 tane zincir çekeceğim. Bunda da yine ikinci üçlü grup var ya, bu elimle göstermiş olduğum, oraya kadar Sık iğne yaptım. Buradan itibaren yine 50 tane zincirimi çekiyorum. 50 tane zincirimi çektim. Hemen karşısında da yine elimle göstermiş olduğum hemen noktanın üzerindeki sık iğneden üzerine sık iğne yaparak bu 50 zincirimi sabitliyorum. Bir sonraki ilmeğe geçiyorum. Ona da sık iğne yapıyorum. Bu şekilde her bir ilmeğimin üzerine birer tane sık iğne yaparak gördüğünüz gibi kulp kısmı bu şekilde gözüküyor. Dolanıyorum ve şu ilk zincir çektiğim yere kadar devam ediyorum. Evet, sık iğne yaparak bu kulp kısmına kadar geldim gördüğünüz gibi. Şimdi burada göstermek istediğim bir teknik var. En son sık iğnemi de yaptıktan sonra kulp kısmımda gördüğünüz gibi çantamın kulp kısmı için çektiğim zincirler var ya, hemen ilk kanadından tığımın geçirerek sık iğne yapıyorum. Geliyorum ikinci kanadına, oraya da sık iğne yapıyorum. Bu kısımda her bir kanadın üzerine birer tane sık iğne yaparak bu çantamın zincirlerinin üzerine sık iğne yaparak tamamlıyorum. Yakından da bu şekilde gözüküyor. Şöyle netleyeyim. Her bir kanadın üzerine birer tane sık iğne yapıyorum. Bu şekilde birer tane sık iğne yaparak şu kısma gelene kadar devam ediyorum. Şimdi kulbun son kısmına geldim. Burada da en son zincirin kanadının üzerine de bir tane sık iğne yapıyorum. Ve hemen kenar kısmındaki ilk ilmeğin üzerine sık iğne yapıyorum. Buradan itibaren de yine her bir ilmeğin üzerine birer tane sık iğne yaparak devam ediyorum. Modelim bu şekilde gözüküyor. Bu tarafta da bu şekilde. Bu iki kulpta, yani burada uyguladığım tekniğin aynısını bu arka taraftaki diğer kulpta da uyguluyorum. Aynı yöntemleri uygulayarak çantamın bütün etrafını dolanıyorum. Şu göstermiş olduğum kısma gelene kadar devam ediyorum. Şimdi burayı da aynı şekilde sık iğnelerle yaptım. Bu kısma kadar geldim. Burada bir yöntem göstermek istiyorum. Şimdi çantamın kulbunun şu ilmek var ya, hemen kulbunun o başındaki bu göstermiş olduğum, burada iki tane ilmeği atlıyoruz. Üçüncü ilmeğin tepe noktasına sık iğne yapıyoruz. 1, 2, 3. Bu üçüncü ilmeğin tepe noktasına sık iğne yapıyorum. Bu iki ilmeği atlıyorum. Şimdi buradan sonra yöntem aynı. Alt sırada yaptığımız gibi her bir ilmeğin üzerine birer tane sık iğne yaparak kulbumun sonuna kadar devam ediyorum. Yakından da bu şekilde gözüküyor.
Çantamızı tuttuğumuz herhangi bir büzüşme, daralma vesaire torbalanma olmasın diye bu atlama kısmını yapıyoruz. Şimdi sonuna geldim. Bu sonunda da aynı tekniği uyguluyoruz. Hemen birleşme kısmındaki 1, 2, 2 ilmeği atlıyorum. 3. ilmeğin tepe noktasına sık iğne yapıyorum. Buradaki teknik aynı. Bu kulptaki bu uyguladığım tekniğin aynısını diğer arka kısımda da uyguluyorum. Bu iki tane ilmeği atlayıp 3. ilmeğin üzerine sık iğne yapıyorum. Burada da uyguluyorum. Ben bu şekilde bir dahaki döndüğümde de yine burada iki ilmeğimi atlıyorum. Aynı şekilde iki ilmeğimi atlıyorum. Bir dahaki sırayı döndüğümde de yine aynı şekilde iki ilmeğimi atlıyorum. Ve kulpların üzerinde böyle sık iğne yaparak ve iki ilmeği atlayarak toplamda ben 7 sıra sık iğne yapacağım. Şu an 2 sıra kadar yaptım. Dediğim gibi başlarda ve kulpların başlarında ve kulpların sonunda iki ilmeğimi atlayarak gördüğünüz gibi ben 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 sıra kadar sık iğne yaptım. Artık birleştireceğim ve çantamı tamamlamış olacağım. Şimdi sık iğnelerimi yaparak birleştirme kısmına kadar geliyorum. Birleştirme kısmındaki en başta yaptığım sık iğnenin arasından tığımı kaydırıyorum. Bir tane zincir çekiyorum. Birleştirdikten sonra şöyle birazcık uzunca ipimi kesiyorum bir makas yardımıyla. Şu şekilde aradan tığımla geçiriyorum ve sıkılıyorum. Fazla kalan iplerimi çantamın arkasında tığım yardımıyla ilmeklerin arasına gizliyorum sağlam olsun diye. Bu işlemi de yaptıktan sonra çantamız tamamlandı. Umarım beğenmişsinizdir ve video faydalı olmuştur. Bitmiş halde bu şekilde. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.